İçimi dökeceğim size. Ben bu Instagram camiasında şu ana kadar hiç kimseyi engellemedim. Hiç kimse. Ama şöyle bir şey var. İnsanlar benim storylerimi gelip izleyip beni engellemelerine, benimle konuşmamalarına rağmen benim videolarımı izleyip yorumlar yapıp kendi aralarında paylaşımlar yapıp hatta böyle bazı sayfalar var, onlara falan gönderip kendileri prim kasmaya, sayfalarını büyütmeye çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar, çekilen videolar, yani ana sayfaya attığımız videoların bazıları akım videoları. Bazıları bir yerde denk geldiğim videolar, beğenip yapıp aynısını yapıp paylaşıyorum. Bazen kendim içerik üretiyorum. Akşam böyle başımı yastığa koyduğum zaman işte çocukları uyuttum, dualarımı ettim. Bazen böyle diyorum, şöyle bir video çeksem çok komik olur falan. Çünkü benim zaten çoğunluğunda insanlar yurt dışına çekilen akım videolarını falan kendilerine göre uyarlayıp çekiyorlar ki ben en çok içerik üreten insanım. Ben size her gün reel satıyorum. Her gün bir şeyler bulup paylaşmaya çalışıyorum ki zaten hayatım bu. Yani çok eğlenceli bir hayatım var. 3 tane çocuk, eşim, kliniğim, merkezim. Ben boş durduğum zamanlar sürekli üretiyorum arkadaşlar. Gerçekten sürekli üretiyorum. Video üretiyorum. Merkezim için bir şeyler üretiyoruz. Ürün müdürümüz var, ortaklarımız var. Bunlarla toplantılar, merkezim çalışanlar, danışanlar, memnuniyetler. Ya sürekli kafam bir şeyler üzerine çalışıyor. Bu prim kasmaya çalışan insanlar da gerçekten beni çok... İnanın hiçbirinin storiesine bakmıyorum. Şu anda bakın çok hızlı konuşuyorum. Çünkü çok sinirlendim. Yorumları gördüm. Dönüp de kimsenin storiesini izlemedim. Bunu kim paylaşmış acaba bile demedim. Çünkü vaktim yok. Gerçekten benimle uğraşmayın. Bakın gerçekten ben uğraşırsam daha kötü olur. Benimle uğraşmayın. Ben artık çok sıkıldım. Bir yerden sonra benim de artık mesela yapamam. Birinin yanına gidip onun evinde ekmeğini yiyip oturup çay içip muhabbet edip daha sonra arkasından bir iş çeviremem. Yapamam. Yani bu benim tarzım değil. Nasıl yapıyorlar bunu? Gerçekten merak ediyorum. Bunu nasıl yapıyorlar? İnsanlar sizin yüzünüze gülüp sizin arkanızdan nasıl iş çevirebiliyorlar? Şu zamana kadar bir kere dahi olsun birinin hakkında, herhangi birinin, bakın ben bir kişi hakkında konuşmuyorum. Bir şey konuştuğumu duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü benim 2 tane çocuğum var, 3 tane çocuğum var. Bakın hamilelik döneminden beri gerçekten artık çok fazla uğraşıldı benimle. Çocuğu erkek dediler, şunu yaptı dediler. Ben yaptıktan sonra yaptı dediler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben zaten işimde gücümde ekmeğimdeyim. Kimsenin ekmeğiyle de uğraşmam. Kimsenin ekmeğiyle de oynamam. Ama